Abi maça girdim bu arada.
Well, the fighters, this is...
Adamın 31-25 benim. Abi Tyson emekli olma zamanı geldi diyelim. Biraz daha dövüşsün, yaşı yetmeyecek, ne yapacaksın? Biraz yaşı var gibi, 30 yaşında. 30 yaşında şu an 16.yım.
Not too many seats. The hype continues to build for.
O şampiyon olacak ya. Onun kaçarı yok. Hadi bakalım. Evet, YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar.
Great to have you with us for this all-action affair.
Ben Sinan.
We expect big things, and I don't think we're going to be disappointed.
Online boks şampiyonasında bu 5. veya 4. maçım. Deontay Wilder vs Deontay Wilder. Ben kırmızı donluyum.
That big hook doesn't land.
Power Punch'la başladı o. Ben biraz daha sakin, açık bulmaya çalışacağım. O hep Power Punch atacak bana. Ben anladığım kadarıyla. Bak böyle vurabilir.
The hook scores.
Bunlar kötü.
Nice idea, and that hook lands.
Power Punch'la başladı da onu anasını ağlatmak lazım. Bak.
We welcome you to this beautiful theater.
Bak.
Shakespeare has nothing on the drama that we've seen between these two fighters. We expect a standing ovation when these two are done.
Aman.
He's getting everything tonight. You know what? When you're in a theatre, you know you've got to perform.
Bir power punch değil gerçi. Counter punch vurdum da.
There's no cutting corners.
Bakalım yatırabileceğim mi?
There's no making up excuses because you're going to be so transparent and laid out there.
Ne çalıştın lan vücuduma?
Halfway through the round, and there's not a lot separating these two.
Bayağı çalıştı vücuduma da onun bir aklını alayım ben, dur.
Very close match. It shows the skill.
Oh my God, Johnny!
Aa, sarstım vallahi.
And Deontay Wilder just got clipped.
Vallahi sarttım. Sarstım. Hadi, hadi oğlum bayıltayım seni ben bir.
I thought we were going to see the finish there.
Few days now needs to steady the pace. Get the...
Whoa, Johnny!
Aha bir daha sarstım. Kafası bayağı sarsıldı onun.
Deontay Wilder rocked right now. He's in some serious trouble.
Bravo, hadi oğlum ya. Bayılt şu adamı ya.
Whoa, wait a minute. Oh, Wilder just got clipped and he's in a world of trouble.
Bayağı iyi gidiyorum ha.
I don't know if I've ever seen him this hurt before.
Hadi oğlum.
And Deontay Wilder just got clipped.
Oo, o vurdu bana. O vurdu bana. O vurdu bana. Bayağı vücuduma vuruyor şu an.
Very close round with 10 seconds to go. Whoa, wait a minute.
İşte bu. Bir tane vurursam şöyle.
Deontay Wilder rocked right now.
Tutmadı ama.
He's in some serious trouble.
Neyse, iyi round bende. Birinci round bende. Gel. Gel kardeşim gel. İkinci rounda gel sen.
What do we expect to see here in round two? Well, they got battered last round.
Gel kardeşim gel.
How do they turn their fortunes around?
Böyle sarsacağım seni.
This is one of those situations. You've just been hurt.
Sen oğlum.
You've got to get out there again. Be smart. Be sharp.
Whoa, Johnny, take a look at this action.
Sağ sol sağ sol.
Oh, Wilder just got clipped and he's in a world of trouble.
Ondan daha iyi oynamam lazım.
I don't know if I've ever seen him this hurt before.
Ya bak bu vuruşları yapıyor şerefsizin teki ya.
Hold on, got to cut you off here, Johnny. And Deontay Wilder just got clipped.
İyi kaçıyor abi. İyi kaçıyor ama sarsacağım onu ben.
A true champion knows how to get out.
Kaçıyor ya, kaçıyor.
Whoa, wait a minute.
Bir daha vurdum. Sol kroşeyi.
Deontay Wilder rocked right now.
Tam power punch atıyordu bana onun.
He's in some serious trouble.
Lan vur! Lan vur!
And it appears they're out of trouble. Whoa, wait a minute.
Bayağı sarstım onu.
Oh, Wilder just got clipped and he's in a world of trouble.
Anasını ağlattım.
I don't know if I've ever seen him this hurt before.
Vücuda çalışın bari. Vücudunu açıyor mal bu.
And it appears the onslaught is over.
Lan! Nasıl ölmedi ya?
It's been a tough round so far.
Oo, oo.
It's been a tough, tough round.
Direkt power punch'ını kapattım.
What they going to do? What do they tell him when he goes back to the corner? How are they going to get through this?
Bak sarsıyorum.
Nice exchanges from both men in this round. Whoa, Johnny, take a look at this action.
Kafası çok açık. Çok kötü oynadığını söyleyebilirim.
Deontay Wilder rocked right now.
Karşıma gelirse böyle bitiririm ben bunu.
He's in some serious trouble.
Vücuda çalıştım.
Looks like they've shaken it off. Whoa, hold on a second, Johnny.
Hadi oğlum bir sarsıl ya.
And Deontay Wilder just got clipped.
Bak kafasını da vuramadım ya. Yine vuramadım.
Hold that thought. Oh, Wilder just got clipped and he's in a world of trouble.
Bayılması lazım. Bin.
And the Bronze Bomber goes down.
Ve knockdown. Knockdown'um geliyor. Knockdown'um geliyor. Sakin. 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 Hadi kalk. Online maçı kazanıyorum abi. Online maçı kazanıyorum. Bu roundu da aldım.
The final 10 seconds of the round, and he is looking really sharp.
İkinci roundda knockdown'um var. Çok iyi. Aman. Aman bayıltabilir öyle beni. Çok iyi oynadık. Staminam %86. Onun kesinlikle daha az.
There's the bell for round three. He couldn't finish him off in the last round.
Yine Power Punch'la başlayacaktır o.
Let's see what this has in store for us.
Bak.
That knockdown we just saw was a heavy knockdown.
Çok iyi oynadığımı düşünüyorum.
I'd be very, very surprised if he'll come out fresh as a daisy.
Böyle Power Punch'larını açarak kafasına kafasına
That's not going to happen. He's got to hustle now. He's got to bluff him.
şöyle sol direklerle açayım kafasını biraz. Bunu hep yapıyor bak. Power Punch'la ama izin vermiyorum.
Better start respecting. Hold that thought. Deontay Wilder rocked right now.
Yine açtım kafasını.
He's in some serious trouble.
Bravo Deontay. Bravo oğlum.
I thought we were going to see the finish there.
Parçalıyorsun adamı.
What recovery skills they are. What a shot it was. Completely gone. I thought there's no way he's going to finish this round.
Kaçmaya başladı.
But look at that. Look at the movement.
Bravo Tyson.
Look at the speed back on it.
Tyson ne alaka lan? Deontay Wilder bu.
What happened?
Gücüm azaldı bayağı. Oh. Bir counter punch.
A perfect counter lands.
Bir tane ben power punch vurayım sana. Olmaz mı ya şöyle?
Nobody happy with that one. We're at the halfway point of this round, and both of these fighters have had their moments.
Sen vurdun bana amına. Yine vurdu bak. İkidir üstü kafa kafa.
Still could go either way.
Skill for skill, tap for tap. This is like a match made in heaven.
Abi hayatta kalma oyunu tavsiye ediyorsun. Ne oynayayım?
This is the type of fighter that would say, I don't even want rounds. Let's just fight until one of us can't stand up anymore.
Bak. Vücuduma vuruyor. Bak artiste bak.
Terrorized them into not wanting to throw a punch because they don't even see the shot leaving.
Bu power punch'ları yememem lazım bundan tabi. O da vuruyor ama. Kafasını açtığı gibi. Aç bakayım.
Big swing and a miss with the hook.
Neye kaçıyorsun ben anlamadım ya.
And Deontay Wilder just got clipped.
And down goes Wilder.
Ve knockdown geliyor. Üçüncü roundda. Sana liste hazırlarım abi, fark etmez. Karabasan 31. 31 Karabasan. Bana güzel bir oyun listesi hazırlarsan oynarım. Bu arada editini izlemek istiyorum. Ne oldu?
Now, this next round is going to be crucial considering it in round 4.
Round bitti. Gel hadi hadi oğlum hadi. Sana bir knockdown. Sana bir knockout gider. 3 roundu da ben almışım.
Eyes look pretty clear here, Johnny. How do you think he's going to do after being knocked down in the last round?
Hemen sol sağ.
What a knockdown. 1 minute.
Yine vurdum.
You need 1 hour to get over a shot like that. Now it's down to conditioning. Now it's down to mental strength and preparation. It's how you are going to deal with this.
İşte bunu yersem bayılırım. Bir anda bayılabilirim. Ama ben de vurabilirim ve fena vuruyorum.
And down goes Deontay.
Fena vuruyorum. Yani. Anası ağlıyor. Vallahi billahi annesi şu an arkada tribünde ağlıyor. 8'de kalkıyor. Her round bir düşürüşüm var. Bu round 3 kere düşüreceğim bunu. Paramparça kalkamayacak. Bu round knockout.
And it appears they weathered the storm.
Hadi. 2 Wilder.
How, I'm not sure.
İşte bunu kafasını açtığı gibi vurman lazım bak.
Defense, defense, defense is everything because they got shot once. They know they can get caught again.
Dodge'luyorum. Power punch'ını bayağı dodge'luyorum.
So for now, just defense. Work on defense, blocking and stopping and shooting.
Kaçıyor şu an. Kafası sallanıyor çünkü. O da vurdu, ben de vurdum. Ben daha iyi vuruyorum ondan.
Oh, Wilder just got clipped and he's in a world of trouble. I don't know if I've ever seen him this hurt before.
Çünkü staminasını çok harcıyor. Vücuda vur abi. Vücuda vur abi.
And right back into the fray.
Now they've got to wake up. They've got to get on the back foot, clear the head a little bit, then jump back into it again.
Kaçtı. Bak. Amına pezevenk ya.
It's all about the hustle. Get back on it.
Bak yine vurdu kafama. Bak şimdi bir tane daha atacak. Eminim abi. Bak. Bak. Dodge'ladım. Bir tane daha gelecek aynısından. Bak şimdi gelecek. At bir tane daha bana. Hadi bak. Dodge'layamadım ama. Vurdu. Yine vurdu. Bayağı sert vurdu. Bir de ben de vücuda vurayım dedim de. Al. Ah be. Kafamı bayağı anamı ağlattı. Kafam bayağı sallanıyor şu an. Vurdu.
Final 10 seconds here while we get some late drama.
Niye böyle vuruyor ya bana?
I think we all know who won this round.
Hadi bir daha. Hadi bir daha. Yine dodge'ladım. Bir daha. Bir sonraki round.
It's not over till it's over, but that knockdown
Bu round ben de bu arada düşmedim. O adamın canı çıkmış. Siyah donlu Deontay'in. Bak şimdi nasıl bitiriyorum izle bak.
Of course we go. See how he bounces back here after getting dropped in the last round.
Bak. Kaçırdık.
What a heavy knockdown.
İkimiz de bayağı power punch.
How are they going to come back from that?
İyi vuruyor ya.
They staggered back to the corner. They've got to freshen them up, alert them again, get them back on point again.
Ama onun anasını anlatacağım. Bak şimdi.
This round, they've got to coast around. Don't get involved. Give yourself another 3 minutes to get your head clear.
Kötü vuruyor kafama. Kötü vuruyor kafama.
And the Bronze Bomber goes down.
Aa! Düştük. Power punchlarından kaçmam lazım.
How about that will to win and refusal to stay down as this fight continues?
Ne oldu? Hala sarsılıyoruz. Amına koyayım, gelip vuracak şimdi kafama.
Look at his corner, look for the instructions.
Hadi lan.
They're telling him to calm down, make the most of the count, get up, breathe, and move.
Ben de vurayım mı sana bir tane? Vuramıyorum ki.
Get behind the referee, save yourself a bit of time. You just need to make your way back to the corner somehow, get to the end of the round.
Ya nasıl vurabiliyorsun öyle bana ya? Bayıltacak beni yine ya.
We need to turn this around halfway through.
Bak tutturuyor ha.
It's that forever hope. Remember the fight it was?
Whoa, Johnny!
Ben de vururum böyle bir tane.
And Deontay Wilder just got clipped.
Telefonum çalıyor ama bir çalmasa bu saatte telefon mu çalar ya?
I don't believe what we're seeing here.
Bak ya.
Step back, compose yourself, compose the pace, then move, then step it up a little bit, because if you're getting caught like that beginning, you'll get caught a lot more at the end.
Ya yürü git be kardeşim. Koruyorum kendimi. Kafama kafama vurabiliyor ya. Bak vücuda kaçırıyorum ya. Bak. Bak nasıl vuruyor bana.
That hook won't score.
Lan nasıl vurabiliyorsun?
Not a lot of defense here at all.
Al. Bak ya ben vuruyorum olmuyor.
As we enter the final 10 seconds here, it's probably a round he'd rather forget.
Aç kafanı gel. Ha pardon. Ha. Aferin çok iyisin. Şu vücuduna bir vurabilsem. Bekle ben senin vücutla açacağım. Sen power punch atıyorsun ama ben senin
Let's see how the big knockdown.
He's been put down right.
vücudunu açacağım. Bekle. Beni knockdown ettin ha.
So
Demek beni knockdown ettin ha. Bu benim. Hadi lan bas X'e geç. Bas geç.
There's the bell for round 6. They really got banged up last round.
Ben de vurdum, o da vurdu.
What can they do here to change the momentum?
oh, this is if I knock somebody down like that round, you know this round coming out?
Amına koyayım nasıl vurabiliyor böyle ya?
He's getting everything, full blast, because I know his legs are gone.
Bak şöyle vücuduna vuracağım. Her power punch'ında vücuda çalış abi.
So this, you watch what's going to happen. If he doesn't, I'll be very, very surprised.
Kafasına kafasına. Vücuduna da vur, vücuduna vur, vücuduna. Kafasına. Vücuda.
Whoa, wait a minute.
Bravo be.
Deontay Wilder rocked right now.
Bayılt şunu.
He's in some serious trouble.
Bak kaçtı yine ya.
Didn't wait long to get back and get engaged.
Yine kaçtı. Power punch.
Whoa, wait a minute.
Ya siktir git.
Oh, Wilder just got clipped and he's in a world of trouble. I don't know if I've ever seen him this hurt before.
Sadece vücuda vuruyor. Artiste bak ya.
Didn't wait too long to get back and get engaged.
Bravo be.
Oh, my God, Johnny.
Al bunu.
Deontay Wilder rocked right now. He's in some serious trouble.
Lan oğlum bayıl artık.
I thought that was the end, but here we go again.
La bayıl artık ya.
Back into the fire.
Being dazed now needs to steady the pace. Get the pace back to normal.
Gel gel döveceğim seni gel.
Some nice exchanges from both men in this round.
Gel gel gel. Nasıl vurabilirsin lan?
They're so close, so close. How can you separate them?
Ah bir tutsaydı ben seni görürdüm.
It's going to be a hard night tonight for the judges.
Bu da tutmadı amına.
Incredible firepower from both of these heavyweights.
Yes. Kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yedirecek bana. Sadece vuruyor power punch. Al bunu ye. Bunu da ye. Gel bir tane de ben vuracağım. Gel gel gel.
Neither one of them hold that thought.
Kim sarstı? Ne oldu oğlum? Adama bir şey oldu lan. Ha ben de sarstım, o da sarsmış. İkimiz de sarsmışız ama.
This round's still up for grabs with just 10 seconds to go.
Ya Allah Allah. Tam pezevenk nasıl vuruyor kafama ya? Staminası da bitmiyor amına. Gel gel kardeşim gel.
GG sometimes there's so easy.
Gel gel. Hiç staminan yok. Seni vücutla bitireceğim. Sen bekle. Benim yüzüm niye öyle ekşimiş? Dostum beni bekletme şöyle round aralarında ya. Ha? Geç. Kontra olarak aparkat kullan abi.
There's the bell to start round 7.
Sağa vurdu aparkatı. Çak.
That round was complete domination.
Power punch. Bilmem ne.
Let's see if we can shake things up here in this round.
Dur bakacağım şimdi.
Todd, my motto is, if it's not broken, why change it?
Kaçıyor abi. Sonra bana power punch sallıyor. Bak böyle.
An excellent last round, everything works. Wait for the reaction.
Bak şöyle vücuduna çalışacağım biraz.
Till then, keep doing what you've just been doing because you've won that hands down.
Dur bakayım bir vursun. Böyle. Power punch gelecek bana.
Positives and negatives in the heavyweight division are the same. You can win the fight with one punch, and you can lose the fight in one punch.
Aynen vur öyle boşa vur. Aynen süpersin. İyi vurdum.
So much firepower here.
Ya senin var ya.
Nice counter shot.
Senin ben power punch'ına şimdi ha. Böyle power punch var mı ya?
Tried to swing with that hook, but missed.
Bak ben kaçırıyorum, o vuruyor ama. Al lan al. Gel yaklaş biraz gel. Vuramıyorum ya.
Big hook. Good thing it didn't land.
Ha. Aç kafanı. Gücüm bitti.
One punch could end this fight for either of these two heavyweights.
I've seen some fighters with a granite chin.
Tutmadı. O da tutmadı.
You could hit them with a sledgehammer, they are not going to move.
Ya iyi kaçıyor biliyor musun?
But then I've seen some mad punchers with a chin like a crisp.
Bravo.
As soon as you touch them, they're gone. And this is the danger spot.
İyi kaçıyor. Ananı senin. Vücuduna. Kafa. Hadi aç kafanı.
This fighter expending a lot of energy in this round.
Bravo. Aynen öyle boşa atarsın yumruğunu. Vücuduna vuramam ben ama.
Can't land that jab. A very competitive round with 10 seconds left.
Gereksiz bir round oldu ya. Hiç tutturamadım bir tane bile power punch. Bravo. Abi aldığımız maçı veriyormuşuz gibi duruyor ya.
You know that bell was sweet music to his ears.
Aldığım maçı veriyormuşum gibi duruyor.
If you cannot afford to
Bas hadi X'e bas. Geç hadi geç geç. Hadi ben geçeyim sen de geç. Çok bekletiyor ya. Şimdi knockdown olmamam lazım chat. Knockdown olursak yokuşa süreriz bu işi. Hadi be abi koçumu dinliyorsun ya. <laughs> Abi onun staminasının daha az olması gerekiyor. Benim onu şu anda yatırmam lazım. Yatıramıyorum. O abi bir dakika boyunca bekledi adam. Çişe gitti herhalde. Son 10 saniye geçiyor.
And there's the bell for round 8.
Gel lan buraya gel yeter bıktım senden.
So the fight will continue.
How do they turn things around?
Hiç iyi başladı bak.
They've had 1 minute to recover. Now they've got to bluff it. They've got to bluff it. They've got to come out now and style it out.
Al bunu bir.
Well, hold on a second, Johnny.
Bunu da al.
Oh, Wilder just got clipped and he's in a world of trouble.
Yaklaş. Vücuda çalış. Heh, knockdown. Heh, knockdown. Kalkma oğlum, niye kalkıyorsun? Zaten bitti maç. Evet. 7'de kalkıyor ya. Ben maçı bitirdim.
They're on their feet, but is this the beginning of the end?
That is a show of character. When you're put down, you're usually...
Çok güzel bir sağ sol. Bir sol daha.
Hold on, got to cut you off here, Johnny. And down goes Wilder.
Ve knockdown geliyor. Power punch vücuda. Knockout bence. Bence knockout. Kalkamaması lazım. Amına koyayım, kaçıncı kalkışın ya? Gel, daha ne kadar bayılmak istiyorsun ya?
So they're back on their feet, but let's see how much they have left in the tank.
He's got to waste time. Get step behind the referee. When he comes back.
Anladık.
Hold on a second, Johnny.
Anladık onu.
Did you see that?
Onu öğrendik.
And Deontay Wilder just got clipped.
Nasıl kaçtı lan yine?
Well, wait a minute.
Ama yine tutturdum vücuduna.
Oh, Wilder just got clipped and he's in a world of trouble.
Bir tane vücut vuracağım sana şöyle.
I don't know if I've ever seen him this hurt before.
Ah be, tutmadı bu da. Bir vücut daha ve bitti.
And down goes Deontay.
Daha da kalkamazsın. Bu maçı alayım ben. Yoluma bakayım abi. Yes be. Yes be. Tebrikler. Tebrikler Sinan. Tebrikler. Bravo. Evet arkadaşlar.
Not many people would have predicted it, but we've got a knockout victory.
Bu kullanıcıdan daha iyi olduğumu her türlü gösterdim. O yüzden lütfen bu serinin devamı için beni takip edip beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Bayağıdır maç kazanıyorum. Yeah. Sinan Tyson Jr.'da da görüşürüz.